iPad Pro on iki nokta dokuz inçlik M iki işlemcili modeli ortalama bir yıldır hem profesyonel işlerimde hem de gündelik işlerimde kullanıyorum. Fazlaca fotoğraf düzenlemesi, video düzenlemesi yaptım. Photoshop, Illustrator gibi programlarda tasarım işlerimi yaptım. YouTube için araştırma yapıp notlarımı aldım, planlama yaptım, içerikleri geliştirdim ve aslında iPad Pro'yu pek çok farklı senaryoda kullanma ve deneyimleme şansım oldu. Bir yılın sonunda M iki işlemcili iPad Pro bizlere neler sunuyor, yaşadığım olumlu ve olumsuz deneyimler nelerdi? Bu videoda bütün bunlar üzerine konuşuyor olacağız. Yeni güncelleme ile beraber ve M iki işlemcinin getirdiği güçle beraber iPad pek çok farklı senaryoda kullanılabilir hale geldi ve bu benim için çok değerli. Mesela iPad'i alıp ilk olarak tek başına kullanabiliyorum. Tamam, buna ek olarak ise tıpkı MacBook gibi ya da Mac gibi Magic Keyboard ile beraber hem klavye hem trackpad'de kullanabiliyorum. Ve aynı zamanda Mac Studio ya da MacBook Pro'ya kablosuz bir şekilde bağlayarak hiçbir kablo karmaşası olmadan ekran paylaşma özelliğiyle beraber ikinci bir monitörüm oluyor ve güzel nokta, ikinci monitörüm dokunmatik. Ya da diyelim ki iPad içerisinde bir işlem yapacağım. Thunderbolt kablosuyla monitöre bağlayıp bilgisayarım haline getirebiliyorum. Güzel nokta, Magic Keyboard ve Trackpad'e bağlayıp tıpkı Mac gibi kullanabiliyorsunuz. E böylece fotoğraf, video düzenlemesi, okuma işlerinde büyük ekrandan faydalanabiliyorum. Diyelim ki tasarım işlerim var. Bu durumda ise Apple'ın sihirli kalemiyle beraber işlemlerimi yapabiliyorum. Böylece bazen çizim tableti oluyor, bazen okuma işlerinizde kullanabiliyorsunuz. Yazı yazarken, tarayıcıda gezerken kullanabiliyorsunuz. Bazen kitap oluyor, bazen monitör oluyor. Doğal olarak da bu farklı kullanım senaryosu benim için iPad'i en değerli yapan şeylerden birisi. Birazdan daha da detayına geçeceğiz ama on iki nokta dokuz inçlik ekranla başlayalım. Şöyle ki daha önceden farklı iPad modellerinde kullanmıştım ve en son iPad Air'ı kullanıyordum. Burada on nokta dokuz inçten on iki nokta dokuz inçe geçiş yaptığınız zaman elbette yanınıza daha büyük bir cihaz taşıyorsunuz. Bu başta beni endişelendirse de bütün kaygılarım iPad Pro'yu kullandıkça yersiz olduğunu fark ettim. Aksine büyük ekranın ne kadar kullanışlı olduğunu gördüm. Tabii ki ikisinin de kendine göre getirdiği artılar ve eksiler var ama ben on iki nokta dokuz inç boyutundan fazlasıyla memnun kaldığımı söylemek istiyorum. Özellikle tasarım işlerinde büyük ekranın faydasını fazlaca gördüm. Hem Apple Pencil ile rahat bir şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Hem fotoğraf video düzenlemesinde rahat ediyorsunuz. E bir de tabii dizi film izlemek gibi tüketim içerikleri de çok daha keyifli hale geliyor. Peki on nokta dokuz inç yetersiz mi hissettiriyor diye soracak olursanız aslında değil. O tarafın da kendine göre artıları var. Küçük boyutlu olduğu için taşıması biraz daha kolay oluyor. Tek elli kullanım daha rahat oluyor. Fakat video düzenlemesi, fotoğraf düzenlemesi gibi işlemlerde tabii ki on iki nokta dokuz inçte daha rahat ettiğinizi söylemek istiyorum. Burada panele de bir parantez açmak istiyorum. Çünkü ekran boyutundan bağımsız olarak buradaki panel bizim için çok önemli özelliklerle geliyor. Şimdi şu panelin detaylarına geçelim. on iki nokta dokuz inçlik modeli Liquid Retina X D R ekranla beraber geliyor. bin nit ekran parlaklığında H D R desteği var. P üç renk gamutunu destekliyor. bin iki yüz otuz ikiye iki bin kırk sekiz çözünürlükle beraber iki yüz altmış dört P P I yoğunluğunda on bin arkadan aydınlatmalı mini L E D ve yirmi beş bin karartma bölgesi var ve aynı zamanda ProMotion yani yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip. yüz yirmi hertz ile beraber uygulamalar arası hızlı geçiş, seri ve akıcı bir deneyim yaşıyorsunuz. Çok hayati mi peki yüz yirmi hertz? Değil. Ben de bugüne kadar altmış hertz'de monitörümle de iPad Air'da da altmış hertz vardı. Evet, memnundum. Fakat yüz yirmi hertz'i kullanana kadar yüz yirmi hertz'e alıştığınız zaman aslında yavaş olmasa da diğer cihazlar sanki yavaşmış gibi hissettiriyor. Bir de tasarımcılar için şöyle bir artı sağlıyor. yüz yirmi hertz panel olduğu için Apple Pencil ile işlem yaparken daha gecikmesiz bir deneyim yaşıyorsunuz. Bunu ben ciddi anlamda hissettim. bin nit parlaklık ile beraber de çok güneşli bir ortamda iPad'i yine rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ben hem gün ışığında dışarıda iPad'i kullandım hem ev içerisinde. Burada parlaklıkla alakalı hiçbir problem yaşamadım. Özellikle H D R desteğiyle beraber H D R içerikleri tüketirken ekstra bir keyif aldım. Siyahlar gerçek siyah olarak gözüküyor. Aradaki kontrast farkını görebilirsiniz. Monitörlerde uzun kullanımda ışık sızması, renk sapması gibi problemler olabiliyor. Ben bu tarz problemleri bir sene sonunda hiç yaşamadım. Bunun altını çizmek istiyorum. Burada bir profesyonel olmanıza gerek yok. iPad Pro'ya baktığınız zaman profesyonel ve kaliteli bir panele baktığınızı görüyorsunuz. Renklerin doygunluğu, fotoğrafta yazılardaki keskinlik, yüksek yenileme hızıyla beraber her şey olması gerektiği gibi gözüküyor. Çok akıcı bir deneyim bizlere sağlıyor özellikle yüz yirmi hertz ile beraber. Ben fotoğraf ve video düzenleme işlemleri yaparken P üç renk uzayı sayesinde renk konusunda hiçbir endişem olmadan rahatlıkla düzenlemelerimi yapabildim. Burada kritik nokta benim için renkleri güzel göstermesinden ziyade doğru renkleri görmekti. Bu konuda da yine P üç renk gamutu ve beraberinde gelen renk uzayı sayesinde fazlasıyla memnun kaldığımı söylemek istiyorum. Color correction, color grading gibi işlemlerimi de rahatlıkla yapabildim. Şunu söyleyebilirim ki piyasada Pro etiketiyle satılan pek çok monitörden çok daha başarılı panel özellikleriyle beraber geliyor. Devam edeceğiz ama Mehmet Üzüm Akademi'deki bütün kurslarda indirim var. Videonun açıklamasında linkleri göreceksiniz ve aynı zamanda kendinizi geliştirebileceğiniz bu kurslara katılarak da hem ömür boyu erişim hakkınız olacak hem aylık ücret ödemeyeceksiniz. E, aynı zamanda öğrenmeye hemen başlayabilirsiniz. Bu noktada eğitimlerin tanıtımları mevcut. Kapsamları hakkında bilgi almak için mehmet üzüm akademi nokta com'a giriş yapabilirsiniz ve güzel nokta ise iPad on kupon kodunu kullanarak yüzde on indirimli bir şekilde eğitim setlerinden faydalanabilirsiniz. En değerli şey sizsiniz. Kendinize yatırım yapın. Kurslara bakmanızı tavsiye ederim diyelim ve iPad üzerine konuşmaya devam edelim. Şimdi bir yıl sonundaki fiziksel darbelere geçiş yapalım. Ben iPad'i çoğunlukla Magic Keyboard ile kullandım. Bazen masada kullandığımdan harici olarak bir standım var. Onunla beraber kullandım. Bir sene sonunda iPad'de neredeyse her gün kullansam da ve ekran koruyucu vesaire olmamasına rağmen herhangi bir çizik yok. Tabi bu arada siz beni örnek almayın. Kılıfla kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta iPad'i özellikle çizim öncelikli olarak kullanacaksanız önereceğim birkaç ekran koruyucu olacak. Kağıt hissini veren, onları da videonun açıklamasına bırakıyor olacağım. Bir sene sonunda sadece Magic Keyboard'un şu tarafında bir küçük bir, bilmiyorum gözüküyor mu ama genleşme oldu şurada hafif bir şekilde. Ee, onun dışında iPad'de hiçbir problem, çizik vesaire yaşamadım. Doğal olarak da aslında oldukça dayanıklı bir cihaz olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi gündelik kullanım ve içerik tüketim tarafında ise tarayıcıda gezinme, dizi izleme, film izleme veya sosyal medya tüketimi konusunda ise iPad çok iyi. Oldukça başarılı. Fotoğraf düzenlemesi, tasarım konusuna geçiş yaptığımız zaman pek çok kişinin iPad'i genelde bu amaçla kullandığını düşünüyorum. Daha çok tasarım tarafıyla alakalı. Fotoğrafı bir hızlıca bahsedeyim. Zaten mükemmel bir panel, mükemmel performans. Doğal olarak da Apple Pencil ile beraber ben hem Lightroom'da hem de Photoshop'ta gayet güzel işlerimi yapabildim. Ne yaptım? Örneğin YouTube'da thumbnail hazırlamam, küçük resim hazırlamam lazım. Onları atıyorum ki Mac'te düzenledim. Dışarıda aklıma geldi bir şey. Hemen buradan üzerinden geçebiliyorum. E aynı zamanda fotoğraf düzenlemesinde zaten Lightroom senkron bir şekilde çalıştığı için burada düzenlemelerimi yapıyorum. Daha sonra Instagram'da mesela paylaşıyorum. Doğal olarak da bu tarafta hiçbir problem yok. Tasarım konusunda ise zaten alabileceğiniz en iyi cihaz. Onunla alakalı bir eleştirim olmayacak. Aslında M iki işlemciyle beraber iPad Pro'nun gerçekten Pro olduğunu hissettirdiği nokta aslında video düzenleme tarafı. Özellikle bir sene öncesinde çok ciddi iyi bir uygulama yoktu. İlk önce DaVinci Resolve çıktı. Gayet güzel bir uygulamaydı. Devamında ise Final Cut Pro ve aynı zamanda Logic Pro X de iPad'e geldi ve böylece tıpkı MacBook'ta olduğu gibi video düzenlemelerimi yapabildim. Bununla alakalı ayrı bir video da hazırlamıştım zaten, ona bakabilirsiniz ama günün sonunda mükemmel bir uygulamamız var ve bu canavarı artık video düzenleme tarafında kullanabiliyoruz. Bütün videolarımı burada düzenledim diyemeyeceğim çünkü bir alışkanlığım var. Bildiğiniz üzere MacBook'ta ya da Mac Studio'da düzenlemelerimi yapıyorum şu anda. Doğal olarak böyle bir ihtiyacım olmadı ama birkaç test yaptım, denemeler yaptığım zaman gayet akıcı bir deneyim yaşattı. Hatta dört K altmış F P S on bit dört dört ikide hiçbir problem yaşamadan düzenlemelerimi yapabildim. Burada M iki işlemcinin tabii getirdiği artıdan dolayı. Şimdi peki performans tarafına geçiş yapalım. Şöyle ki hız konusundaki en büyük artısı bildiğiniz üzere M iki işlemci ve iPad'in bence hız ve performans konusundaki en büyük artılarından birisi. Hatta bunu Apple cihazlarına da uyarlayabiliriz. Tutarlılık ve stabilite. Çok klişe, çok bilindik laflar ama ben iPad'in sadece M iki işlemcili on iki nokta dokuz inç iPad'den bahsetmiyorum. İçeride on nokta dokuz inçlik iPad Air dördüncü nesilde Bugüne kadar kasma, donma gibi bir problemle hiç ama hiç karşılaşmadım. Bu gerçekten bu stabilite, bu problemsizlik çok ama çok önemli. Eğer ki bir iPad kullanıcısıysanız bu konudaki yorumunuzu da bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? Kastı mı, dondu mu? Belki bazen uygulama bazlı olmuş olabilir. Ama ben onu da hatırlamıyorum. Bu stabiliteyi de bir de video düzenlemesi gibi ciddi bir güç gerektiren noktalarda M iki işlemcinin artısını ciddi derecede hissediyorsunuz. Doğal olarak da ben burada performans ve hızla alakalı olumsuz bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi iPad deneyimini geliştiren şeylerden birisi ise Stage Manager özelliği oldu. Burada pencereleri istediğiniz boyutta ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok önemli çünkü çerçeve sizi limitlemiyor ve iPad deneyiminiz biraz daha başka hale geliyor. Pencereleri istediğiniz yöne hareket ettirebilirsiniz, istediğiniz konuma bırakabilirsiniz. Mesela önemli noktalardan birisi, siz sol tarafta bir pencereyi atarsanız diğer tarafta sağ tarafa geçiyordu. Otomatik bir şekilde yapışıyordu. iPadOS on yedi ile beraber burada hareket sınırlaması da yok. Pencereler için savaşmanıza gerek kalmıyor. Bunun artısı şu. Siz ekranın bir kısmında not alırken bir yandan YouTube izleyebilirsiniz. Aynı anda başka bir şeyi okuyabilirsiniz. Ekran bölümleme, aynı anda birden fazla iş yapma ve ekranı verimli bir şekilde kullanma konusunda çok önemli bir güncellemeydi. Burada özetle kendi iş akışınıza göre iPad'i ve uygulamaları daha verimli kullanma imkanı sağlıyor. Face I D bir problem yaşattı mı? Hayır. Face I D bir cihaz açmanın en pratik yolu. Fakat burada olumsuz olarak şunu söyleyebilirim. Kameranız şurada. E siz iPad'i çoğunlukla şu şekilde kullanıyorsunuz. Doğal olarak kamera sol tarafta kalıyor. Bu da özellikle webcam görüşmeleri yaptığınız zaman problem olabiliyor. Kamera güzel, kalitesi fena değil ama konumu dolayısıyla görüşmeler çok garip bir görüntü oluyor. Doğal olarak ben bunun değişmesi gerektiğini düşünenlerden birisiyim. Şimdi hep olumlu olumlu konuştuk. Peki eksi hiçbir şey yaşamadım. Gelin biraz bunun üzerine konuşalım. Birincisi Always On Display. iPhone'larda var, bildiğiniz üzere geldi. Neden iPad'de Always On Display yok? Büyük ihtimalle yeni iPad'lerle beraber gelecek, tanıtılacak bir özellik olacak ama bence kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü ekleyeceğiniz widget'larla beraber, çeşitli kestirmelerle beraber birkaç adımı elemiş oluyorsunuz. Birinci, siz iPad'de bir işlem yapacağınız zaman iPad'inizi açıp sonra tıklamanız lazım. Bu olmasa direkt ekrandan bir işleminiz var. Müzik değiştireceksiniz. Örnek veriyorum, widget eklediniz. Birini arayacaksınız. Kestirme eklediniz. Çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Doğal olarak ben Always On Display'in sadece görsel anlamda değil, fonksiyonel olarak da ciddi artılar getireceğini düşünüyorum ve bunun bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Umarım hemen bir sonraki güncellemeyle çözülür. Buna ek olarak ise şimdi Magic Keyboard'dan hep bahsettik. Güzel, mükemmel ama Hemen şöyle tutarsam görebilirsiniz. Klavyede fonksiyon tuşları yok. Yani ben örneğin ekran parlaklığını değiştireceğim ya da ses açıp kapayacağım. Bunların kısa yolu yok. Bu işlemler için hep ekranı tıklamam lazım. Bu da o bahsetmiş olduğum MacBook deneyimini bir anda sizin değiştiriyor. Tam odaklandığınız, yazı yazdınız. Mesela müziği arttıracaksınız. İlla ekranı tıklamanız lazım. İşte bu fonksiyon tuşları olan bir klavye olsa daha iyi olurdu. Burada Logitech'in klavyesinde bu tarz fonksiyon tuşları var. Bu önemli. Büyük ihtimal önümüzdeki süreçte Pro Magic Keyboard gibi bir şey çıkarsa fonksiyon tuşları gelecek diye tahmin ediyorum. O zaman ağırlık konusuna geçiş yapalım. Elimde görmüş olduğunuz Magic Keyboard'un ağırlığı yedi yüz on gram. iPad Pro ise altı yüz seksen iki gram. Şimdi <laughs> toplayalım. Burada bin üç yüz doksan gram bir ağırlık karşımıza çıkıyor. Şöyle bir kıyaslayacak olursak iPad Air bir nokta yirmi dört kilogramdı diye hatırlıyorum. Doğal olarak aslında ağır, yani hafif diyemem bu cihaz için. Kendi başına hafif ama eğer ki hemen burada Magic Keyboard'la beraber kullanırsanız ciddi bir ağırlık var. Bunun nedeni de şu aslında. Siz kucağınızda kullandığınız zaman asıl ağırlık merkezi burada olduğu için düşmemesi için şuralara da ağırlık eklemişler. Günlük hayatınızı etkileyen bir şey değil. Kucağınıza koyduğunuz zaman yüz gram fazla olması kucağınızı ağrıtmıyor. Ama bilmekte fayda var. Şimdi peki kimlere hitap ediyor diye soracak olursanız bence iPad Pro üniversitede artık atıyorum ki güzel sanatlar okuyorsunuz, tasarım işleriyle uğraşıyorsunuz. Burada evet iPad Pro sizin için güzel. Ya da diyelim ki bir mimarsınız ya da farklı alanda tasarımlar yapan bir grafiker, üç D tasarımlar yapan bir kişi olabilirsiniz. Günün sonunda bir tasarımcısınız ya da tasarımcı adayısınız. Bu durumda evet iPad Pro sizin için güzel bir çözüm olacaktır. Buna ek olarak ise fotoğraf işi yapanlar, videografi işi yapanlar hem sunumlarınızda hem tasarım işlerinizde yanınızda taşıyabileceğiniz ve inanılmaz bir pil süresiyle beraber kullanabileceğiniz bir cihaz arıyorsanız işinize yarayacaktır. Bir de tabii ki Logic Pro X geldiği için artık bence müzisyenler için de mükemmel bir cihaz. Konunun en başına gelecek olursak iPad pek çok farklı sınıftan iş yapan kişi için oldukça iyi bir tercih olabilir. Elbette söylenebilecek çok fazla şey var. Genel olarak benim deneyimlerim bir sene sonunda oldukça pozitifti. Olumsuz olarak yaşadığım veya eksi bulduğum şeyleri paylaştım. Peki sen neler düşünüyorsun? Bunları da yorum bölümüne bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.